Görüyor musun?
Boru çatlamış. Ustalık hatası yok. Allah'a şükür olsun, bir su kaçağını daha bulduk.
Başlayalım mı? Özcan kardeşimle yeni tanıştık. Allah razı olsun, kendisini çok geliştirmiş mesleğinde. Bizim bayağı su faturalarımız çok yüksek geliyordu. Şüphelendik tabii. Sonra bütün vanaları falan kapattık. Baktık ki su saatimiz yine dönüyor. Kaçak olduğundan şüphelendik. Özcan kardeşimizle tanıştık. Geldi, baktı. Tam nokta atışı yaptı. Allah kendisine razı olsun. Yeri de tespit ettik. İnşallah en güzel şekilde tamir edecek. Böyle bir şey başınıza gelirse ben Özcan kardeşim tavsiye ediyorum. Lütfen ben eşime, dostuma tanıtacağım. Telefonunu paylaşacağım. Lütfen siz de yardımcı olun kendisine. Paylaşın eşinizle, dostunuzla. Çok önemli bir tespit bu. Tabii önemli bir iş. Tesisat demek binanın ruhu demek, canı demek. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum.
Tamam hocam, sağ olun.
Eyvallah. Oldu mu kardeş? <laughs>